Tryhard hadi.
Aa, zaten az önce altıda altı attım. Ne tryhard'ından bahsediyorsun?
Can.
A'da düşman.
Can.
A'da düşman var.
Tam kafadan.
Şey can var mı?
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
O niye kaldırdın mal lan beni? Lan kim çaldı lan silahımı?
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
otuz bir.
Abi karşısı içimden geçti benim ha. Oğlum tam altıda attı, altıda altı attın sadece.
Aynen aynen. Okey kanka ya.
Spike burada.
Dur. Ama olsun ya, çok iyiydi. Eline sağlık.
Aynen güzeldi.
Oo, nasıl oldu oldu? Ya oğlum tuvaletimi almışsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde adam. Tuğçe bu nasıl kurasam?
Oh! Ping ping.
Bir.
Tertemiz.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin.
Ya pingim var oğlum ya.
Oğlum gelin artık alo.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Taşı lan şunu. Amık kölesi. Nerede o? Sage. Sage gel buraya. Bunu takıma söyleyemiyorum. Bunu götüm yemiyor çünkü.
Ben de bıçağım olsaydı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan!
Çekilin yolumdan. Düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Şansıma tüküreyim.
Gözlerini kapatalım.
Kabusa gömülün.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Tertemiz.
Şimdi çalmayı.
Ne görecekler ki? Taraf değiştiriliyor.
Alo, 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 bir de
Ne diyorsun oğlum? Kendi kendine konuşuyor.
Şarkı söylüyorum.
Şimdi atıyorsun onu bana. Bana, bana at onu. <laughs> Atıyorsun. Baba buraya atıyorsun. At at.
Dikkat edin.
Nereye kaçıyorsun?
Ne yapıyorum?
Sen gel. Oğlum bu gruba mı çağırıyor bu?
Dolduruyorum.
Oğlum üstünde üstünde mal.
Burası. Bomba!
Ha orada mı? Yo. Aşağıya atladı.
Ha.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Yavaşsın.
Smoke'tan vurdum lan.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Ya bir dur ya.
Dolduruyorum.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bana gelince vuruyor, diğerlerinde vurmuyor.
Dolduruyorum. Silah var.
Ghost atsana.
İşe yarayacağını
Bana dönünce vuruyor, diğerlerinde vurmuyor.
Yük kalmadı ki.
Bugün bizi uğraştıracaklar sanmıştım. Yanılmışım.
Oğlum sen ne diyorsun ya? <laughs> Kötü boş.
Ghost atsana.
Ba- bana onu atsana ya. Bu ne oğlum?
Dolduruyorum.
Köken gol.
Silah var.
Ha. Ya oğlum.
Oha. Ghost at bana. Kendi ghost'unu at.
Çaldım.
Alo iste.
Teçhizat lazım.
Çaldım. Gel gel gel. Gel oğlum gel.
Hayret, hiç fena değildi.
Var mı?
Al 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 al. Al, al.
Burası.
Ranklar ne?
Burası.
Kömür bir.
<laughs> Kömür bir. <laughs> Kömür bir ne?
Kömür eksi üç. Kömür eksi altı bin.
Kömür ek.
Spike yerleştirildi.
Şunun ghost'unu alayım bekle.
Ya oğlum Ares.
Ya kafa vurdum kafa.
Reyna ne yapıyorsun kanka be ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Arkadaşlar ben cici bebeği geliyorum bekleyin.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya alamadım.
Neyse ne.
<laughs>
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahımı.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Burası.
Aa.
Arkadaşlar cici bebeğimi alıp geldim. Öyle silahını alayım ha enayi.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Çalmayın artık.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Dolduruyorum.
<laughs>
Bomba!
Aa, hayır. Oğlum sana atacaklar. <laughs> Pardon.
Oğlum
İçim içime sığmıyor.
Ya ya chamber atacaktım.
Hadi işim gücüm var.
Moji atacaktım ya.
<laughs> ne oluyor?
Silah burada.
Sana atacaktım, Jet'i öldürdüm.
Teçhizat lazım.
Aa, kötüye Spectral lan.
Hadi alıyorum.
Sağ ol.
Oğlum aldım ya. Ne istiyorsun?
Çanta yolda.
<laughs> Ne istiyorsun kardeşim? <laughs> Ne, ne istiyorsun ne?
Spike ortada düştü.
<laughs>
Bir durun ya.
Dolduruyor.
Her yere beyze de pusmuşlar.
Görüş kısıtlanıyor.
Her yere pusun siz anca. Bot.
Seycan var mı?
Her yere pusmuş.
İyi savaş.
Her yere pusmuş.
Siz pusun sadece.
Can ver.
Dolduruyor.
Sol.
Ben niye her şeye gülüyorum abi?
Senin
<laughs>
Ah.
Refleks krizi geçiriyor Jet.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Jet diyorum base işte ama.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Abi dün çok komikti ama ya. Harbi diyorum bak.
Harbiden. Oğlum cross'a bak.
Gül, gülme, gülmekten altıma sıçtım.
Ben de. Ne yapıyorsun?
Oğlum bak hala gülüyorum. Tövbe tövbe hala gülmek. Baksanıza ne yapıyorsunuz be? Sen de mikrofonu yiyor.
Tek tabanca.
Ne bileyim oğlum yani şey.
Huh! Bizde bu iş.
Yemem mikrofonu. Okey.
Düşman yakında. Görüş kısıtlanıyor.
Bekle bloklama. Aldım ben onu.
Av başladı.
Abi yürü git bir ya.
İyi uykular.
A'ya kuruyor, A'ya kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Saat çalma çalma.
Oy.
Ya yi-
Bir düşman kaldı.
Ağlama lan Tuti. Tuti.
Kabusa gömülün. Yük kalmadı ki.
O, aldınız mı lan?
Silah var.
İşe yarayacağını mı sandın?
Dolduruyorum.
Arkadaşlarımız
Tuti bir şarkı söyle bakayım. Tuti.
Thank you. Havada çok iyi gider.
<laughs> Söyle bakayım bir.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Um, thank you ne amın?
Thank you, thank, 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 thank. Aynı şey işte.
<laughs> Bonjour de.
Bonjour. Bonjour.
Ne diyorsun oğlum?
Bonjour.
Seç tu bite.
Çanta yolda.
Ben tu
Çanta yolda.
Görüş kısıtlanıyor.
Saldıran başlangıcında biri var.
Çalanca seç.
B, B, B.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsun?
hiç sanmıyorum.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar ben geri döndüm.
Ya şşş.
Çalmasan şaşacağım ya.
Selam. Temiz iş. Sağ ol. Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Hoca.
Bakın şimdi. Söndü.
Anca jaj gerçekten.
Adamlar nerede? Komik değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıktım artık ya. Pusma pusma. Çocuğu.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Ele al yeni kam yeni set.
Tek tabanca.
One tap yedi şu an.
Almayacağım ki.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Bana diğer oyun Reyna salsanıza bir de çık gir yapacağım bir. Ya da boş ver yapmayın.
B salalım.
Hayır.
Bela.
Yere bak ya. Killere bak. Ne oldu?
Dolduruyorum. Sağ ol. Çekilin yolumdan. Çanta yolda.
Ya bir dur bir dur.
Ya fuck ne oluyor oğlum?
Bir dur.
Düşman yerde.
Dur
Dostlarımı yok
B'de düştü.
dur dur.
edemezsin.
Bak anne dur bir.
Ya pompalı
Dur dur.
Bir düşman kaldı.
çekmiş.
Dört.
Hayır hayır orada değil, orada değil, orada değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya. Alamaz ki, alamaz ki.
Oğlum sus bir ya.
Bela.
Helal.
Ne oldu?
Savunucular kazandı.
Yüzünüz düştü. Oh be! Hadi şimdi soba başına.
Hadi girelim yine.
Lan ben altıda altı attım.
Mocu başlat.
Durdurdun mu? No. Ne diyorum?